Selam dostlar, ben Ali, Ali Tıkız. Size uzun zamandan beri video atamamıştık. Bazı nedenleri vardı. İşte kızımın zorunlu stajı vardı. İzmir'e gitmişti. Editlerimizi o hazırlıyor. O sırada başka işlerimiz de çıktı. Kuşlarla da ilgileniyorduk. Videoları biraz gecikti. Kamelyamızı tamamladık. Ahşap dikmelerini yaptık. Daha sonrasında bunun yakma işlemlerini yaptık. Tabii o sırada çekimlerde bazıları kaybolmuş. Yakma kısımları çıkmadı. Patika yolumuzu yaptık. Kamelyamızın son bitmiş hali böyle. Etrafına elimizde fazladan bulunan tüller vardı. Tülleri taktık. Yaz günlerinde serin serin oturuyoruz şimdi. Bence bayağı da güzel, başarılı oldu. Amatörce yapıldı ama sonucu güzel olduğunu düşünüyorum. Hatta misafir bile ağırladık yani. Onlar da çok beğendiler. Şimdi burada görmüş olduğunuz şu sandalyeleri atıktan bulmuştum ben. Yani atılmıştı. Bunların arkalarını bu şekilde ikisini birleştirip bir koltuk çalışması yaptık. Onu buraya getirdik. Tabii o daha boyanacak. Bu masa terasımızda boşta duruyordu. Bunu aşağıya indirdik. Bu beyaz koltuk da mutfaktaydı. Ama kedimiz bunun üstünü parçaladı. Doğal olarak kedilerin tırmalama özelliği olduğu için perişan etti. Biz de dedik bunu aşağıya kamelyaya indirelim. Artı şurada güzel bir lamba var. Bunu eşim yaptı. Elektrik düzenini ben yaptım da ip kısmını eşim yapmıştı. Onun da buraya yakışacağını düşündük. Onu da buraya getirdik, taktık. Akşam aynı zamanda buraya elektrik de çektik. Fişi taktığımız zaman akşamlarda rahat rahat oturup şey yapabiliyoruz. Çayımızı içebiliyoruz. Bence çok güzel oldu. En azından bu sene aşırı bir sıcak var. Sıcaklarda akşamları burada oturup serinlemek çok güzel. İki bardak çay içmek çok keyifli. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bye bye.